İkinci derece eşitsizliklerin sonuna yaklaştık arkadaşlar. Şimdi bu alt başlıkta çözeceğimiz soru tipi ileriki birçok matematik konusunda da karşılaşacağımız bir soru tipi. Dikkatlice dinleyin, önemli. X kare eksi iki x artı a artı üç büyük sıfır eşitsizliği daima sağlanıyor diyor. Buradaki daima sağlanıyor kelimesi önemli. Ne demek daima sağlanıyor? Şu demek, x'e ne koyarsan koy, sonuç sıfırdan büyük çıkıyor demek. Nasıl açıklayabiliriz bunu? Hemen tablo üzerinde, işaret tablosu üzerinde anlatmaya çalışayım. Bu tablonun üst satırına x'i, orta satırına da x kare eksi iki x artı a artı üç yazıyorduk. Ki x'in karşısına buranın köklerini, x kare eksi iki x artı a artı üçün karşısına da bu arkadaşın artı mı eksi mi olacağını yazıyorduk. Buradaki x karenin katsayısı gözükmeyen bir artı bir olduğu için artı, dolayısıyla en sağ taraftan artıyla başlayacağız. Daima sağlanıyor demek, her zaman sıfırdan büyük çıkacak demek. Yani bu artıyla başladıysam artıya devam edeceğim ve hiçbir zaman eksiye dönmeyeceğim demek istiyor soru bize. Eğer burada kök olsaydı, son taraftaki birkaç tane artıyı silelim. Diyelim ki biz bunun çarpanını ayırdık. İki tane kökünü bulduk. Atıyorum kafadan bir beş bulduk kökü, bir de iki bulduk kökü. O zaman nasıl davranırdık? Derdik ki hmm, köke geldik. Köke geldiğimiz zaman artıdan eksiye geçtik. Tekrar köke geldik. Bu sefer eksiden artıya geçtik derdik. Ve bu durumda bu eşitsizlik daima sağlanmış olmazdı. Çünkü iki ile beş arasında x'e vereceğimiz sayılar için sonuç eksi çıkardı. Halbuki daima sağlanıyor diyorsa sonucun daima sıfırdan büyük, yani pozitif çıkması lazım. Kısacası aslında sorunun bize demeye çalıştığı şey sonuç daima artı çıksın demek. Bu ikinci derece eşitsizliğin kökü olmasın demek. Ve sonuç daima artı çıksın demek. Çünkü köke geldiğimiz zaman işaret artıdan eksiye geçiyor. Peki ikinci derece eşitsizliklerde nasıl oluyordu da kök olmuyordu? Diskriminantına bakıyorduk. İkinci derece bir eşitsizlik varken diskriminantı olan b kare eksi dört a c'nin sonucu sıfırdan küçük çıkarsa bu ikinci derece ifadenin kökü, yani sıfır yapan sayısı yok demek anlamına geliyordu. Biz de kök olmasını istiyoruz ki artıdan eksi hiçbir zaman tabloda geçmeyelim. O zaman yapacağımız şey, bu gibi daima sağlanıyor sorularında yapacağımız şey ikinci derece denklemin kökü olmasın demek. Diskriminantı Sıfırdan küçük olsun demek. Bu kelimeyi görürseniz, daima sağlanıyor kelimesini görürseniz yapacağınız şeyi buraya söylüyorum. Otomatiğe almak istiyorsanız diskriminantını sıfırdan küçük yapmak. Diskriminantın işaretini koymayı başaramadım. Oldu. Yapalım o zaman bu söylediğimiz şeyi. B kare eksi dört A C'yi sıfırdan küçük yapacağız. X'in katsayısı B'di. Burada x'in katsayısı eksi iki, karesi dört yaptı. Eksi dört çarpı A çarpı C. A x karenin katsayısıydı. X karenin katsayısı gözükmeyen bir tane bir var orada. C ise sondaki x olmayan bölümdü. Bu soruda sonda x olmayan bölüm A artı üç. İşte hesapladım diskriminantını. Sıfırdan küçük dersem sorunun çözümüne, sonucuna yaklaşmış olacağız. Çözelim o zaman. dört eksi diyoruz. Eksi dört ile biri çarptım. Eksi dört. İçeri dağıtırsam eksi dört a. Eksi dört ile üçü çarptım. Eksi on iki. Küçük sıfır. Eksi dört a'yı burada tuttuk. dörtten on iki çıktı. Eksi sekiz yaptı. Eksi sekizi o bir tarafa artı sekiz yaptı, attım. Şimdi iki tarafı eksi dörde böleceğim. A yalnız kalsın diye. Fakat dikkat etmemiz lazım. Eksi dörde böldüğümüz zaman eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi dörde böldüğüm zaman A kaldı. Eksi bir sayıya böldüğüm için yön değiştirdi. sekizi eksi dörde böldüm. Eksi iki kaldı. Tamam, işte bulduk. Demek ki bu soruda verilen eşitsizliğin daima sıfırdan büyük çıkması için delta'nın sıfırdan küçük olmasını istiyorsak diskriminantın, böylece kökler olmayacak, hep artı kalacak. Yapmamız gereken şey a'ya eksi ikiden büyük sayılar vermek. A'nın alabileceği değerler kümesini bulun dedi, bulduk. Eksi ikiden büyük tüm sayılar bu soru için uygundur. Eksi x kare artı altı x eksi iki c artı bir küçük sıfır eşitsizliği tüm reel sayılar için doğruymuş. Yani x'e ne koyarsak koyalım sonuç sıfırdan küçük çıkacakmış. Ne dedik bu tip sorularda? Şöyle bir açıklama yapmıştık. Dedik ki bunun tablosuna bakacak olursak şu üst, üst satıra x'i koyuyorduk. Orta satıra da işte nokta nokta dediğim yere şu arkadaşı koyuyorduk. Bunun tablosuna bakacak olursak işaret hiç değişmeyecek demek istiyor. Zaten x karenin katsayısı gözükmeyen bir bir var burada. Eksi birdir. O zaman tabloda en sağ taraftan eksiyle başlayacağım. Ve küçük sıfır tüm reel sayılar için olacaksa ve hep eksi olarak kalacak demektir. Çünkü yolda bir köke rastlamış olsaydım eksiden artıya geçmiş olacaktık. O zaman artı çıktığı için bazen sıfırdan küçük olmayacak ve tüm reel sayılar bu eşitsizliğe uygun olmayacaktı. Ama şu anda tüm reel sayılar uygun olacaksa eksiyle başlayacağız ve hiç kök yok deyip hep eksiyle devam edeceğiz. Gene lafı çok uzattım. Ne yapacağız kısacası? Diskriminantı sıfırdan küçük diyeceğiz ki Hiç kökü olmasın. Diskriminant da neydi? Onu da hemen getirdik buraya. Daima sağlanıyorsa yapılan şey diskriminantı sıfırdan küçük yapmak. Hemen hesaplayalım o zaman diskriminantını. B kare dediğim şey x'in katsayısı altı, altının karesi otuz altı, eksi dört çarpı a dediğimiz şey x karenin katsayısı olan eksi bir. C dediğimiz şey de son tarafta x olmayan bölüm eksi iki c artı bir. Oldu. İşte diskriminantını hesapladım. Bunu sıfırdan küçük diyorum ki kökü olmasın. Böylece hep eksi olarak kalsın tablodaki işaretler. Bu eşitsizliği hesaplamamız lazım. Hesaplayalım o zaman. otuz altı dedik. Eksi dört ile eksi biri çarptım. Artı dört yaptı burası. İçeri dağıtacağım. Artı dört ile eksi iki c'yi çarptım. Eksi sekiz c artı dört ile biri çarptım. Artı dört küçük sıfır dedik. otuz altı dört daha kırk yaptı. kırk eksi sekiz c'yi de öbür tarafa artı sekiz c diye attım. Sonra iki tarafı artı sekize böleceğim. Artı sekize böldüğüm için yön değişikliği olmayacak. Eksi sekize bölseydim burası yön değiştirirdi. Evet, iki tarafı artı sekize bölersem kırkı sekize böldüm beş, sekiz c'yi sekize böldüm c. Demek ki bu eşitsizliğin daima sağlanmasını istiyorsak c'ye beşten büyük sayılar vermemiz gerekiyor. C'nin alabileceği değerler kümesi soruluyordu. İşte bulmuş olduk. C beşten büyük sayılar olmak zorunda. X kare artı dört x artı b küçük eşit üç eşitsizliğini sağlayan bir x reel sayısı yoksa, yani daima yanlışsa diyor. B sayısı en az kaç olabilir diye soruluyor. İlk iş olarak bu ikinci derece eşitsizlikleri gördüğümüz zaman iki taraftan biri sıfır olmak zorunda şeklinde davranacağız. Ne yapacağız o zaman? Şu sol taraftaki x kare artı dört x artı b'yi aynen yazalım. O bir taraftaki artı üçü sola eksi üç diye atarsak böylece sağ tarafta sıfır elde etmiş oluruz. Bizim de istediğimiz o. Tablo çizeceğimiz ikinci derece eşitsizliklerde mutlaka bir tarafta sıfır olmak zorunda. Şimdi ne diyor bize? Daima yanlışmış bu eşitsizlik. Yani küçük eşit sıfır hiç olmuyormuş. Ne demek istiyor? Küçük eşit sıfır olmuyorsa x kare artı dört x artı b eksi üç eşitsizliği sıfırdan küçük eşit olmayacaksa hiçbir zaman bunun tersi sıfırdan her zaman büyük olacak demek istiyor bize. Küçük eşitin tersi nedir? Büyük sıfır oluyor demektir. Daima sıfırdan büyük oluyormuş. İşte bu gibi daima sorularında artık biliyorsunuz yapacağımız şey diskriminantını sıfırdan küçük hesaplamak. Böylece kökü olmayacak, tablo her zaman artı çıkacak diye anlatmıştık size. Siz benim şimdi size açıklama için yaptığım bu tablo bölümünü tabii ki yapmayacaksınız. Ben her soruda yapıyorum ki sizin öğrendiğiniz bu soru daha kalıcı olsun sizin için. Sizin yapmayacağınız ama benim size anlatmak için yaptığım bölümü yapalım o zaman. X karenin katsayısı artı olduğu için hep bu artı ile devam edecek. Ne demek hep artı ile devam edecek?
Hiçbir zaman kökü olmayacak demek. Bu da ne anlama geliyordu? İkinci derece denklemlerde ne zaman kök olmuyordu? Diskriminant yani b kare eksi dört a c sıfırdan küçükse. Yapalım o zaman, b kare eksi dört a c'yi sıfırdan küçük yapalım. Şuraya bakıyoruz. Bu arkadaş için çözüyoruz soruyu. Sıfırdan daima büyük çıksın istiyoruz ki buradaki küçük eşit sıfır şartı sağlanmasın. Daima yanlış olsun. B kare dedim, x'in katsayısı dördün karesi on altı. Eksi dört diyeceğiz. Sonra x karenin katsayısı gözükmeyen bir ve en sondaki x olmayan bölüm b eksi üçü çarparsam diskriminantını hesaplamış oluruz. Onu da sıfırdan küçük diyoruz. on altı eksi dört içeri dağıtırsam eksi dört b eksi dört ile eksi üç çarptım. Artı on iki küçük sıfır. Eksi dört b burada kalsın. on altı on iki daha yirmi sekiz yaptı ama o bir tarafa attığım için eksi yirmi sekiz. İki tarafı eksi dörde böleceğim ki b yalnız kalsın. Ama eksi bir sayıya böldüğüm için bu yön değiştirecek. Küçük değildir, büyüktür haline gelecek. Eksi yirmi sekizi eksi dörde bölersem yedi yapar. Demek ki b'ye vermem gereken sayılar yediden büyük sayılarmış. Bana diyor ki b tam sayısı en az kaç olabilir diye soruyor. O zaman yediden büyük alabileceğim en küçük tam sayı b minimum olarak olabileceği sayı sekizdir bu sorunun cevabı. Bu eşitsizlik tüm reel sayılar için doğruymuş. Daima doğru, daima yanlış sorularında ne yapıyorsunuz? Hemen bir köşede diskriminant sıfırdan küçük diyorsunuz ve soruyu çözmeye başlıyorsunuz. Ben ise açıklamasını yapmakla yükümlü olduğum için onu da yapacağım burada. Önce bir kere diskriminant küçük sıfır eş, e, hesaplayacağınız zaman da sizin de yapmanız gereken şey bir tarafta sıfır bırakmak. Bir tarafta sıfır bıraktıktan sonra diskriminanta bakacağız. O yüzden sol taraftaki x kare eksi ax artı iki a'yı aynen yazdım. üçü de buraya eksi üç olarak attım. Büyük sıfır dedim. İşte bu arkadaşın diskriminantı sıfırdan küçük yapacaksınız soruyu çözmek için. Evet, ben açıklamasını yapıyorum. Neydi açıklaması? Tablo getirdiğimiz zaman buraya x karenin katsayısı artı olduğu için hep artıyla başlayacağız. Sağ taraftan daima doğru, yani daima sıfırdan büyük çıksın istiyorsak hep artıymış aslında bu gibi düşüneceğiz. Bu da demek ki kök yok. O yüzden hep artı kaldı. Kök yok da demek diskriminantı sıfırdan küçük demek. Diskriminant formülünü de her zamanki gibi getirdim. Hesaplayalım o zaman diskriminantını. B kare dediğim şey x'in katsayısı a'nın karesi a kare yaptı. Eksi dört çarpı x karenin katsayısı bir ve en sonunda x olmayan bölüm iki a eksi üç.
Bu hesapladığım diskriminantın sıfırdan küçük çıkması lazım ki kök olmasın, tabloda hep artı olarak işaret kalsın. Düzenleyecek olursak a kare eksi dört içeri dağıttığım zaman eksi sekiz a artı on iki yapacak. Küçük sıfır. Evet, a'ya nasıl sayılar koymalıyız ki diskriminant sıfırdan küçük çıksın? İşte karşılaştığımız eşitsizlik bu. Şu ana kadar nasıl eşitsizliklerle karşılaşmıştık bu alt başlıkta? A kare olmuyordu hep. Ne oluyordu? Eksi sekiz a artı on iki küçük sıfır diyordu. Basit bir eşitsizlik gibi çözüyorduk. Ne yapıyorduk? on iki o bir tarafa atıp iki tarafı eksi sekize böldüğümüz zaman çözüyorduk. Ama bu sefer a kare eksi sekiz a artı on iki küçük sıfırla karşılaştık. Yani a'nın ne olması gerektiğini bulmak istiyorsak ikinci derece bir eşitsizlikle karşılaştığımız için bu a'nın alabileceği değerleri tablo yardımıyla bulacağız. Hemen buraya minik bir tablo getiriyorum. Bu yeşille yazdığım a'lı eşitsizlik için ne yapacağız? Çarpanlarını ayırıp a'nın köklerini koyacağız tabloya. Ayıralım o zaman. Çarpımları a kare yapan iki ifade a ve a dedik. Eksi altı ve eksi ikiyi kullanırsak çarpımları artı on iki yapan sayı için eksi altı a, eksi iki a da eksi sekiz a yapıyor. Demek ki çarpanlar a eksi altı ve a eksi iki. Kökler a eksi ikinin kökü artı ikidir. A eksi altının kökü artı altıdır. Kökleri koyduk. Ve şimdi işaretini kararlaştırmamız gerekecek. Dikkat edin, ben bu tabloyu a kare eksi sekiz a artı on iki küçük sıfır için yapıyorum. Burada kök olabilir. Biz kim için kök olmayacağız, olmamalı diyoruz? Şu x kareli arkadaş için, hatta şuradaki arkadaş için. Burada kök olmamalı ki bu tablo hep artıyla e, başladıktan sonra hep artıyla devam etsin. Bizim aradığımız bölüm ise bu a kare eksi sekiz a artı on iki sıfırdan küçük için aradığımız bölümdür. İşaretlerini hemen kararlaştıralım. A karenin işareti artı olduğu için en sağdan artıyla başladım. Köke geldik eksi, köke geldik artı. Sıfırdan küçük olsun istiyorsak iki ile altı arasındaki sayıları vermemiz lazım a'ya. O zaman a elemanıdır diyeceğiz. iki virgül altı aralığı. A'nın aralığını bulduk ama bana aralığı değil de alabileceği tam sayıların toplamı soruluyor. A'nın alabileceği tam sayıların toplamı. iki ile altı arasındaki tam sayılar kimlerdir? Onları yazıp toplayacağız. ikiden sonra üç, dört ve beş var altıya gidene kadar. Bu arkadaşları da toplarsak bu sorunun cevabını on iki bulmuş olacağız. Eşitsizliklerin daima doğru veya daima yanlış olduğu soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu alt başlığın beşinci sorusunda farklı olarak büyük ya da küçük sıfır değil de büyük ve eşit sıfır var. İlave olarak bir eşit işareti geldi. Sorunun çözümünü nasıl etkileyecek bakalım.
Ne anlama geliyordu daima doğru veya daima yanlış? Şu anlama geliyordu. Hemen tabloyu koyduğumuz zaman x karenin katsayısı artıysa en sağ taraftan artıyla başlayacağız. Kök olmayacak ve böylece daima artı kalacak anlamına geliyordu. Bu birinci ihtimaldi. İkinci ihtimali de var bu soruda. Büyük sıfır için böyle olacak, haklısınız ama bir de büyük eşit sıfır için şöyle bir şey de olabilir. Bu ikinci derece ifadeyi çarpanlara ayırdığımız zaman bir tane çift katlı kök buluruz. Atıyorum kafadan o çift katlı kök dört olmuş olsun. Çift katlı kök olduğu belli olsun diye iki tane sıfır koyuyoruz buraya, biliyorsunuz. O zaman yine en sağ taraftan x karenin katsayısı artı olduğu için artıyla başlayacağız. Çift katlı kökte işaret değişmediği için yine artı olarak devam edecek. Demek ki bunun daima doğru olmasını istiyorsak iki ihtimal var. Ya hiç kök olmayacak, hep artı kalacak ya da sıfırda çıkma ihtimali olsun diye çift katlı kök olacak. Nasıl olsa orada işaret değişmediği için hep artı olacak. Bir noktada da sıfır çıkma ihtimali olmuş olacak. Çünkü kök demek orayı sıfır yapan sayı demek ki burada da sıfır çıkabilir diyor. O zaman bizim bu sefer yapacağımız diskriminant hesaplamasında delta'ya diyeceğiz ki ya hiç kök yoktur, sıfırdan küçük olmalı ya da çift katlı kök var, sıfıra eşit olabilir diyeceğiz. İkisine de bakmak istiyorsak yapacağımız şey kısacası delta sıfırdan küçük veya eşit olmak zorunda diyeceğiz. Delta sıfırdan küçükse kök yoktur. Delta sıfıra eşitse ikinci derece denklemin e, işlediğimiz konunun bir kuralıydı. Delta sıfıra, diskriminant sıfıra eşitse çift katlı kök var anlamına geliyordu. Biz ikisini bir kere de inceleyip diskriminantı sıfırdan küçük eşit olmak zorunda diyeceğiz. Evet, demek ki neymiş? Daima doğru sorularında eşitliği görürsek diskriminant küçük sıfır yetmez, diskriminant küçük eşit sıfır yapacağız. Hesaplayalım o zaman diskriminantını. X'in katsayısı eksi sekizin karesi altmış dört. Eksi diyeceğiz dört çarpı A'sı dediğimiz x karenin katsayısı bir, C'si dediğimiz sondaki eksi a eksi ikidir. Küçük eşit sıfır olmak zorunda. altmış dört, eksi dördü içeri dağıtalım. Eksi a ile çarptım. Artı dört a, eksi dört ile eksi ikiyi çarptım. Artı sekiz, küçük eşit sıfır. Basit bir eşitsizlik var. A kare ile falan karşılaşmadık. Bu eşitsizliği çözmek için bir tabloya ihtiyacımız olmayacak. Nasıl çözeceğiz? altmış dört sekiz daha yetmiş iki yaparı. O bir tarafa eksi yetmiş iki diye attıktan sonra iki tarafı dörde bölersem tablo çizmeden basit bir yolla bu eşitsizliği çözmüş olacağız. Demek ki a eksi on sekizden küçük veya eşit olmak zorundaymış bu soruda.
Şuradaki ifade sıfırdan büyük denilmiş ve bu tüm reel sayılar için yanlış diyor. Yanlış demek ne demek? Şu ifadeyi bir daha buraya alacak olursam sıfırdan büyük çıkmıyor. Her zaman sıfırdan küçük veya eşit çıkıyor anlamında küçük eşit sıfır koyduk. Sıfırdan büyük çıkmıyorsa bu daima, hiçbir zaman sıfırdan büyük çıkmıyorsa daha doğrusu, demek ki sıfırdan küçük ya da eşit çıkıyordur. O zaman şu ifadenin sıfırdan küçük eşit olmasını sağlamaya çalışacağız. Bir göz atacak olursak payda da x kare artı bir var. O zaten tabloya hiçbir kök getirmeyecek. Çünkü x kare pozitif. bir eklersem gene pozitif olur. Buranın sıfır olması ihtimali yok. Yani kökü yok. Tabloya buradan kök gelmeyecek. O zaman yukarıdan da kök gelmezse tabloda hiçbir zaman işaret değişmeyecek. Tabloyu da buraya getirip anlatmaya çalışalım. Yukarıdaki x karenin katsayısı eksi, aşağıdaki x karenin katsayısı gözükmeyen bir artı, eksi bölü artıdan eksiyle başladık. Demek ki bu tabloya hep eksi çıksın isteyeceğiz. Eşit sıfırda olduğu için, sadece küçük sıfır değil eşit sıfırda olduğu için ikinci ihtimal olarak şöyle bir şey de olabilir diyeceğiz. Yine eksiyle başlayacağız ama yolda bir çift katlı köke rastlayabiliriz belki de diyeceğiz. Rastlarsak ne oluyordu çift katlı köke? İşaret değişmiyordu. Gene eksi olarak devam ediyordu. Aradaki fark ne? Burada sadece bir noktada o çift katlı kök kaçsa artık üç mü beş mi bilmiyorum. O üç veya beşi buraya koyduğum zaman sonuç sıfır çıkabilir anlamına geliyor ki eşittir sıfırda olduğu için burada o da işimize yarıyor. Demek ki ya hiç kök olmayacak, diskriminant sıfırdan küçük diyeceğiz ya da ikinci ihtimal tek bir kök olacak. O da ikinci derece denklemlerde işlemiştik. Tek kök yani çift katlı kök varsa diskriminantı sıfıra eşit diyorduk. O zaman hemen alalım şu şablonu buraya. Ne yapacaktık? İkisini bir kere de inceleyeceğiz. Diskriminant sıfırdan küçük veya eşit diyeceğiz. B kare eksi dört A C. Evet, kimin diskriminantına bakıyoruz? Tabii yukarının, çünkü aşağının kök olmadığını zaten anlamıştık. Yukarının kök olmasını isteyeceğiz. B dediğim eksi parantezinde üç eksi a. B kare için karesini alırsam o eksi gider. Sadece üç eksi a yazsam olur. üç eksi a'nın karesi. Eksi dört çarpı a çarpı c yapacağız. Eksi dört a dediğim x karenin katsayısı eksi bir var. En soldan baktık. C dediğim sonda x olmayan bölüm, o da eksi a. Bunların çarpımı ne olacakmış? Küçük eşit sıfır çıkacakmış. Sığdıramadık. Olsun. Biraz yer açarım şimdi böyle sola çekerek. Sıfır içinde yer kaldı. Hemen açalım parantez karesini. üçün karesi dokuz. üç ile eksi a'nın çarpımının iki katı eksi altı a. Eksi a'nın karesi artı a kare.
Eksi dört, eksi bir ve eksi a'nın çarpımı eksi dört a küçük eşit sıfır. Evet, düzenleyeceğiz şimdi. Buradaki a kare olmasaydı, şöyle bir şey olsaydı, a kareyi silmiş olayım. Sadece bunlar olsaydı, eksi altı, eksi dört a'da eksi on a'yı öbür tarafa atıp daha sonra iki tarafı ona bölüp a'nın nasıl bir şey olduğunu anlardım. Ama işin içine a kare girdiği zaman bu eşitsizliği çözmek istiyorsak tablo kullanacağız. Onun için bir düzenleme yapmamız lazım. A kareye yazdık. Eksi altı a, eksi dört a'da eksi on a yaptık. Artı dokuzu da koyarsam düzenlenmiş hali oldu. İşte bu ikinci derece eşitsizliği çözmek için burada a kare olduğu için tablo çizeceğiz. Tablo hazırlayalım hemen şuraya bir tane. Gel bakalım şöyle az yer kaldığım için minik bir tablo olmuş oldu. Çarpanlarını ayırıp köklerini koyacağız. Çarpanları a ve a dedim. Buraya da eksi dokuz ve eksi bir dersem eksi on a'ya ulaşıyoruz. Demek ki kökler eksi, a eksi biri sıfırlayan artı bir ve a eksi dokuzu sıfırlayan artı dokuz. Tamam. Eşitlik olduğu için içleri dolu olacak. Şimdi işaretini kararlaştıracağız. En sağ taraftan artıyla mı başlayacağız, eksiyle mi başlayacağız? A karenin işareti artı olduğu için artıyla başladım. Köke geldi işaret değişti eksi, köke geldi işaret değişti artı. Evet. Bu a'nın nasıl bir şey olduğunu anlamak için tabloyu çizdik. Buradaki tablolar kim içindi? X kareli arkadaşlar içindi. Burada kök yok diyorduk. Ama biz a'lı bu ifadenin sıfırdan küçük eşit çıkmasını istiyorsak burada kök olabilir. Hatta vardı. Kimdi o kökler? bir ve dokuzdu. İşaretleri yerleştirdik. Küçük eşit sıfır dediği için şu eksi olan bölümü alacağız. Sıfırdan küçük olsun istiyorsak. O zaman a elemanıdır diyeceğiz. birden dokuza kadar olan tüm sayılar bir ve dokuz da dahil içleri dolu olduğu için o yüzden köşeli parantez kullandık.